Ve şu an günümüzde e, o beyefendinin bizim en son temas kurduğumuzda yüz otuz sekiz tane gayrimenkulü vardı kendi üzerinde. Benim mesela e, üç ev, beş ev, altı ev olan yatırımcılarım var şu anda Londra'da. Bu e, yatırımcılarımın ileride bu finansal kaynaklarını bu tür sistemlere entegre etmeleri mümkün müdür?
İngiltere'deki sistemde üç yüzden fazla aktif finans e, kurumu ve banka vardır.
Hı hı.
Mortgage ya da kredi veren, konut kredisi veren veya ticari kredi.
Türkiye'deki mal varlıklarını da koymak suretiyle yeni İngiltere'deki daha büyük bir gayrimenkul yatırımı yapabilir mi sorusu geliyor ilk aklıma.
Şöyle, eğer İngiltere'de yerleşikse potansiyel olarak evet.
Ya, hı hı.
Ticari bir yer için aldığınız zaman onun içinde yaşayamazsınız. Mecburi onu ticari olarak kiraya vermek durumundasınız. Eğer finans ve ev olmazsa sonuçta avukatlara, diğer, e, diğer kişilere belki de e, şu aşamada ihtiyaç olmayacaktır.
Hı hı.
En önemli biri vergilendirme. Vergilendirme ile ilgili bence çok büyük sıkıntılar yaşıyor bazı yatırımcılarımız e, kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü baştan bunu e, kendi, kendi net pozisyonlarını net olarak araştırma yapılmıyor veya bunu bu kadar önemli bulmuyorlar ilk, ilk etapta.
O zaman ben sizin söylemlerinizden otomatikman kafamda şu şekilleniyor. Benim yatırımcımın İngiltere'de iki ya da üç tane gayrimenkulü var.
Evet.
Ve İngiltere'de buralardan birer finansal kaynağı, kira gelirleri var.
Evet.
Daha büyük e, tonajlı bir gayrimenkule ilerlerken elindeki ipotek değerleri eğer yetmemiş ise eğer, yani bu üç tane evi ipotek değeri yetmemiş ise eğer, bu ipotek değerlerinin üzerine Türkiye'deki mal varlıklarını da koymak suretiyle yeni İngiltere'deki daha büyük bir gayrimenkul yatırımı yapabilir mi sorusu geliyor ilk aklıma.
Evet. Şöyle, eğer İngiltere'de yerleşikse potansiyel olarak evet.
Ya, hı hı.
İngiltere'de yerleşik ve gelir düzeyi belli bir seviyedeyse bu tekrar, bu tekrar, bu tekrar evet.
Kira geliri, kira gelirleri var. Üç.
Ve de bankalar normalde kendi bazında minimum elli bin pound bir e, meblağ olmasını ister bunu yapması için aynı zamanda.
Hı hı.
E, ama dediğiniz her şey bizim, benim dediğim kriterlere uyuyorsa bu kesinlikle, bu kesin, bu kesinlikle mümkün.
Sistemsel olarak uyuyor.
Tabii her banka her zaman bu tip e, e, mortgage krediyi e, sunmaz.
Hı hı.
Belli belli fark belli, belli farklı aralıklarla bankalar bunu sistemden çekebilir ve tekrar sisteme geri dahil edebilir.
Hı hı.
Yani bugün evet dediğimiz bir şey yarın evet olmayabilir. Kesinlikle onun için danışmanınıza konuşmadan böyle bir planlama yapmayın derim.
Evet. Benim e, hem benim kendi şahsımın hem de yatırımcılarımızın e, çok merak ettiği konulardan bir tanesi var. Benim e, İngiltere'nin çeşitli e, bölgelerine yapmış olduğum ziyaretlerde bir bölgede e, bir Türk kardeşimizle tanıştım. Bu Türk kardeşimiz bundan on iki on üç yıl önce İngiltere'ye gelmişti.
Ee, ve e, ailesinde olan birikimleri İngiltere'ye aktarıyor. Orada iki tane gay-, e, gayrimenkul alıyor. Bunları çeşitli kiralama, oda kiralama veya işte evlerin tamamını kiralama şekliyle bir finansal kaynak elde ediyor. Ondan sonra üçüncü alacağı evi bu evlerden bir tanesine ipotek et-, etmek suretiyle üçüncüyü alıyor. Sonra dördüncüyü gene geride kalanları ipotek ederek devam ettiriyor. Ve şu an günümüzde e, o beyefendinin bizim en son temas kurduğumuzda yüz otuz sekiz tane gayrimenkulü vardı kendi üzerinde. Bu konu benim çok ilgimi çekmişti ve bu konunun biraz içine girmek istediğimde de e, İngiltere'de birçok Türk marketinin, e, Türk restoran sahiplerinin gerek vergilerini mahsup etmek için, gerekse e, kiralardan elde ettiği vergileri mahsup etmek için portföylerini hep genişlettiğini ve bunları da hep krediyle aldığını e, duymuştum. Ama netice itibariyle konunun e, uzandığı taraf bir kredi brokerının cevap vermesi gerektiği bir konu olduğu için burada sadece biz yatırımcılarımıza evet böyle bir sistem vardır. Bu sistemde insanlar portföylerini genişletmektedir. Ee, işte birinci evini, e, ipoteğini ikinci evini almaktadır. Ee, burada işte kredi faiz oranlarını denk getirerek arada küçük farklarla birer ke-, şey elde etmekteler, e, kira geliri elde etmekteler veya örnek vermek gerekirse bir evinden yüzde beş, sadece birimleri örnek olsun diye söylüyorum.
Tabii.
Lütfen yanlış anlamayın. Ee, bir evinden, bir evinden yüzde beş oranında kira, yıllık kira geliri alıyorsa, efendime söyleyeyim yüzde dörtten veya yüzde üçten bir kredi bulmuş ise eğer aradan bir puan da e, kazanıp ikinci evine veya üçüncü evine devam ettikleri bir maceranın olduğu bir söylem var. E, bunu ben kendim bizzat da tecrübe ettim. Bu sistemin içerisinde olan yatırımcılarla birebir görüştüm. Ama e, burada ucu kapalı olan kısım o krediyi nedir, bu iş nasıl yapılır, bu işin mantığı nedir?
Evet.
Bu İngiltere'den Türkiye, benim mesela üç ev, beş ev, altı ev olan yatırımcılarım var şu anda Londra'da. Bu e, yatırımcılarımın ileride bu finansal kaynaklarını bu tür sistemlere entegre etmeleri mümkün müdür? Bu gerçekten insanların bir uzman kişi tarafından cevaplamasını beklediği sorulardan bir tanesi.
Tabii. Bu bize çok sorulan sorulardan biri bu arada. Ee, bir de e, kesinlikle e, uzman de, demek çok önemli bununla ilgili.
Evet.
Çünkü bunun, bununla ilgili çok fazla e, işlem yapan birisi buna bence cevap verebilir.
Ben Bülent Bey, çünkü ben sakınıyorum. Mesela şöyle, evet bunu yapan var diyorum ama bu böyle böyle yapılır demekten sakınıyorum.
Hmm, tabii.
Çünkü işin uzmanı ben değilim. O yüzden size sormak istiyorum bu konuyu.
Ben bunun bir kısmını net cevaplayabilirim. Çünkü sizin de dediğiniz gibi bunun diğer e, çok farklı bölümleri var.
Buyurun. Hı hı.
Hukuksal, e, aynı zamanda vergisel, kredi, bir de tabii e, bölge ve e, kira araştırması.
Hı hı. Vergisel.
Bu da sizin işiniz.
Evet.
Aslında bu toplu bir, bir ekosistemin yapacağı bir tamamen bir cevap, verebileceği bir cevap.
Evet.
E, bu cevabı verirken öncelikle bir mortgage sistemini iyi bir anlamak lazım. E, bir kredi bütün e, bütün sorunları cevaplamaz kesinlikle. E, bizim şu andaki E, İngiltere'deki sistemde üç yüzden fazla aktif finans e, kurumu ve banka vardır.
Hı hı.
Mortgage ya da kredi veren, konut kredisi veren veya ticari kredi. Bu aynı zamanda bu farklı farklı kredi sistemlerinden de on tane farklı kredi vardır.
Hı hı.
Bunu verebilecek ticari, işte dediğim gibi konut, ikamet edeceğiniz konut, konut yatırım amaçlı aldığınız konut, yatırım amaçlı alıp bir de bunu ev, oda oda ayrı kiraya verdiğiniz, bir de bir binayı satın aldığınız, bütün binanın tek bir e, tapuda satın alma ve bunu ayrı ayrı daire olarak kiraya verme.
Ayrı kiraya verdiğiniz sistem.
Bunu dediğim gibi on, onlarca farklı mortgage tipi var.
Çok ciddi bir operasyon.
Aynı zamanda buna dahil on beş binden fazla da mortgage ürünü var.
Hı hı.
Ee, yani baktığınız zaman bayağı büyük bir spektrumdan bahsediyoruz. Ee, ve de ciddi bir çalışmadan bahsediyoruz bankalar ve finans kurumları tarafından yapılan.
Hı hı.
Ee, bu nedenle zaten e, kredi danışmanlarına ihtiyaç var. E, ki doğru krediyi alabilirsiniz.
Evet.
Çünkü bir kredi e, ticari bir yer için aldığınız zaman onun içinde yaşayamazsınız.
Hı hı.
Mecburi onu ticari olarak kiraya vermek durumundasınız. Bir misal olarak söylüyorum. Bir evde de aynı şekilde ikamet ederek etmek için aldığınız bir evi krediyle alırsınız tabii.
Hı hı.
Onu kiraya veremezsiniz birisine. Çünkü eğer bankanın belli başlı sigortaları var, sizin belli başlı sigortalarınız var bu evle ilgili ve bu yalnızca ikamet, kira veya diğer ticari e, amaçlarla kullanılması gereken e, bir, bir konut oluyor.
Evet.
Eğer bunları bu amaçlarla kullanmazsanız sigortanız tamamen geçersiz sayılıyor. Bu geçersiz sigorta olursa da ileride kanuni sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Diyelim ki bir e, evde e, bir kaza oldu, birisine bir şey oldu, eviniz yıkıldı, ne bileyim yandan gelen e, yeni yapılan bir yer yüzünden eviniz çöktü.
Evet.
Bu gibi konularda gerçekten e, sigorta açısından büyük sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz ve İngiltere'de bu çok ciddi bir şey. E, ciddi yaptırımları da var eğer e, takip edilmezse yeterince.
Hı hı. Peki yatırımcı doğru kredi paketini buldu. Doğru hukuksal danışmanlığını da aldı.
Tabii.
Ve her şeyin çok dört dörtlük bir şekilde İngiltere kanunlarına tamamen uygun bir şekilde, benim anladığım kadarıyla bu e, yayını izleyen yatırımcıların da muhtemelen dikkat etmesi gereken konu bu, sadece bir kredi brokerıyla değil, bir de yanında buna ilave e, çok güçlü bir hukuk desteğinin de alması gerektiği e, bir durum.
Kesinlikle.
Her şeyi oturtturduğunda e, bu bir evden iki eve, iki evden üç eve, üç evden dört eve olan serüven İngiltere'de mortgage kredileriyle uygun olabildiğini anlayabiliyorum ben sizin söylemlerinizden.
Doğrudur. E, e, kredi broker çok önemli gerçekten.
Evet.
E, e, bence gayrimenkul danışmanları da çok önemli aynı zamanda. Çünkü bu iki bu ikisi beraberce bence bütün sistemi, bütün e, süreci yöneten kişilerdir. E, eğer finans ve ev olmazsa sonuçta avukatlara, diğer e, diğer kişilere belki de e, şu aşamada ihtiyaç olmayacaktır.
Hı hı.
E, O nedenle bence e, iyi bir danışmanlık, e, iyi bir danışman firması bütün süreci yönetebilecek bir firmadır. E, bu acenta, danış, gayrimenkul danışmanı, hukuksal danışmanlık, e, belki vergi açısından vergi, e, mali müşavirinizden alacak evraklarla ilgili onları yönetme, onların hızlarını yönetme ve e, ne zaman, hangi seneler, hangi detayların alınması, aynı zamanda e, bilirkişi, bilirkişileri yönetmek, yani çok farklı farklı kalemleri aynı anda yönetebilmek çok önemli e, bir kredi danışmanı olarak.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ciddi bir operasyon bu.
Çünkü işin başından sonuna kadar biz dahiliz işin içinde.
Evet.
O nedenle e, bunu takip eden iyi bir kadronuz varsa bu işlem çok çabuk, çok hızlı bir şekilde yürüyebilir.
Ben Bülent Bey, sizin kadar bu işin uzmanı olan ve uzun yıllarını bu işe vermiş biri olarak e, sizinle sohbet ederken e, otomatikman aklıma şöyle bir soru geliyor. Bu yayınımızı bizim yatırımcılarımız izleyecek veya yatırımcımız olabilecek insanlar izleyecekler.
Tabii.
E, ben ileriki tarihlerde bir yatırımcıma kredi ile bir gayrimenkul aldırırken nerede hata yaparsam yatırımcımı zarara sokabilirim? Muhtemelen bu emsaller vardır sizde.
Tabii, kesinlikle var.
Dolayısıyla yatırımcılarımın beni de check edebileceği, Hakan bak burada sen yanlış yapıyorsun diyebileceği e, bir bilgi paylaşabilir misiniz benimle?
Tabii en önemli biri vergilendirme. Vergilendirme ile ilgili bence çok büyük sıkıntılar yaşıyor bazı yatırımcılarımız e, kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü baştan bunu e, kendi, kendi net pozisyonlarını net olarak araştırma yapılmıyor veya bunu bu kadar önemli bulmuyorlar ilk, ilk etapta. E, İngiltere'de İngiltere vergi üzerine kurulmuş bir ülkedir. E, özellikle e, gayrimenkul sektörü tamamen vergi üzerine e, ilerler.
Evet.
Bütün yeni kanunlar, yeni regülasyonlar vergi üzerine yapılır. Devlet ne kadar daha fazla vergi alabilir. Aynı zamanda tabii e, bunun alt kademelerine geçtiğin zaman e, mal sahibi ne kadar daha az vergi ödeyebilir. Herkes böyle bir çekişme içerisindedir.
Daha, evet.
E, o nedenle net pozisyonunuzu çok iyi bilmeniz çok önemli. Bence İngiltere'de şu anda en kısıtlı olan detay, e, verilmeyen ya da bilinmeyen ya da araştırılmayan detay vergi.